Hapisten kaçtım ve amcamın yanına geldim. Hadi şimdi gidelim.
Amcanın yanına mı geldin? Nasıl kaçtın hapisten ya?
Kaçtım kaçtım. Çok kolaydı. Yeri kazdım. Sonunda geldim. Merhaba. Aa, amcanı mı görmeye geldin? Evet. Buradaki herkes beni tanıyor. Merhaba. Merhaba ya, çok yoruluyorum. Evet, şimdi çıkarım. Amcam çok zengin. Hop.
Malikanesi var.
Aa, amcam tamir eder. Ya ne oldu ya?
Bir dakika, bir dakika. Sen Hasan Usta değil misin?
Lan beni getirdi.
Hı.
Hasan Usta beni tanıdım, hapisteydim.
He he, tanıdım.
Amca. Ne amcası oğlum? Koruma. Git hallet yoksa senin kafanı gözünü dağıtırım.
Arkanı dön.
Amcam. Şimdi çık bakayım kafama. Sen hapishaneden mi kaçın? Evet. Hadi bakalım, kötülük vakti.
Kötülük mü?
Şaka şaka, iyilik.
Bir şey diyeceğim ama. Flash, senin burada ne işin var?
Abi bilmiyorum.
Tövbe tövbe, kaçırdı mısın lan sizi? Hasan Usta'nın kuzeni?
Abi la iyi mi? Koruma almak çok güzel ya. Lazerli silah vurayım mı lan kameraya?
Size ne yaptı?
Kötü olduk. Yaşasın. İşte kötülük. İşte kötülük.
İşte kötülük deme, deme, deme.
O zaman işte iyilik.
Sen iyi değilsin ki.
Kötülük.
Siz de buradasınız ama.
Hadi beni götür bakayım bu çuğ madencinin yanına.
Ve madencinin yanına git.
Oh geldim. Oo, çok güzel bloklar. Amca çalayım mı ya bunları? Çal evladım çal. Zaten benimler. Hop. Araba kullanmayı bilmiyorum ama.
Buraya çarptı.
Ah.
Söylemesi.
Salak mısın sen? Oo. Sana da dedim getirme şu çocuğu. Getirdim abi. Ama bak. Kim istiyorsa ben onu böyle tek tek götürürüm. Ben şimdi yerime kaçıyorum yoksa sen beni döveceksin. Ya ben sana dedim ya. Ya tamam, bir daha kullanmayacağım. Atladı.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyor?
Aptal mısın oğlum sen?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya tamam ya tamam. Hadi atla arkaya. Ne oluyor la? Kaçırıyorum la. Şaka şaka, ben buradan gitmem, o kadar para verdik yaptırdık. Korumada tuttum.
Ve amcasının kasasının yanına giderler.
Evet sonunda geldim. Evet hoppa.
Takla atma lan.
Takla atmayı seviyorum. Aa, ayağım ayağım.
Bak gece gece zaten gece gece geldik. En iyisi bir sabah olsun.
O zaman hadi şurada uyuyakalalım. Aynı bana benziyor. Gece bile gülüyor uyurken. Ay ne yapıyor? Sen kimsin? Sen kimsin? Uya.
Ne oluyor lan size?
Lan bu beni bir gün sonra unuttu mu lan hemen? Ya.
Dur! Amcan o.
Ya.
Geriye gitti ya. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya. Zamanı geri alıyor. Ya.
Al sana.
Dış ses! Ne yapıyorsun? Beni buraya kadar fırlattı. Para! Para havuzu! Anne sen paralarla oyna oyna. Ne yapayım ben? Ben gidiyorum eve. Ya oğlum ben daha iyi korumalıyım ya. Ya bak benim lazer silahım var. Hadi oradan ve ben bunları böyle çıkartıyorum sırtımdan, korkuyorlar. Ben daha iyiyim. Hayır lan. Şimdi ben seni götürmez miyim yukarı? Ne oluyor lan, ben de seni atarım. Ah. Şimdi seni atacağım. Ne yapıyorsunuz ya? Ben onu atacağım, dayanamıyorum. Oo! Pış. Kafası toprağa yapıştı.
Ne yapıyorsun orada?
Abi yardım edin. Hadi.
Ben seni çıkartırım oradan.
Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım. Al bakalım. Al bakalım. Üf. Dövüşmeyin lan, korumalarınızı yapın. Aa, adam geliyor. Nasıl da yediler ama. Başla. Ben senin şehirden gitme dedim. Ya sana ne ya? Aa. Ya bak yine yıktın, onlara para veriyoruz. 5 lira lan o. Amcana 5 lira geliyor ama 1 milyon lira.
Ya bizim aldığımız para 5 lira. Benim aldığım para 100 bin lira. Bak işte. Seni şimdi kaldıracağım. Atacağım seni buradan aşağı. Hatta daha yükseğe çıkalım. Buradayım. Atacağım seni şimdi. Hop. Aa! Ne oldu? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz lan? İyi mi? Sen onu sesi nasıl yaptın la? Ben seni böyle kaldırabiliyorum. 113. Atma lan. 113 iyi. Birlikte o zaman. Ya bak amma oldun ha sen. Bak amma oldun ha sen. Bak. Amma oldun lan sen.
Ana attı.
Korumalar bir... Oh! Oh!
Ne oluyor lan size? Ne yapıyorsunuz lan?
Tek tek ölüyoruz.
Dış sesim oğlum ben dış.
Aa!
İşte böyle tokat atarım.
Abi ben etsene be. Aa, kafam sıkışmadı ama düştüm. Ne oluyor lan burada? Yerinize geçin. Tamam patron.
Allah Allah ya.
Şimdi ben geleyim de şuradan. Taklayla, bir taklayla, iki taklayla, 4 milyon taklayla. Karşınızda. Arkadaşlar videoyu 2 dakikalık kesiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü bunları yaparken çok emek harcıyoruz arkadaşlar. Bir abone olun, bir like atın. O bize yeter. Böldüm şimdilik. Şimdi geçelim. Oh. Şimdi merhaba, ben Feride. Şaka şaka. Hadi arkadaşlar gelelim. Ben nerede koruma yapıyordum ya, korumacılık? Nerede yapıyordum ben? Unuttunuz mu?
Orada.
Nerede?
Efe'nin oturduğu yerde.
Değil mi? Şurada oturuyordum ben. Salak mısın? Sen kafama işleyeceksin değil mi? İyi. Ama istersen işerim. Ya ağzımın içine niye yapıyorsun? Aman ne olacak ya? Ne yapıyorsun? İyi mi? He? Ne yapıyorsun hele? Bak iki kişi kavga çıkartıyorsunuz. Senin gırtlağını çıkarım.
İyi, ben kasaya dönüyorum. O zaman ben kasanın...
Ya öf, sıkıldım be. Ben azıcık gezeyim de şuraya bir havuz yapayım. Bloklara getir koy. Bloklara getir. Getir getir getir. Koy. Getir koy. Getir koy. İçeride su doldur. Tamam. Oh be, azıcık hayat varmış. Gelin korumalar. Oh. Oh, hayat varmış. Azıcık daha büyük yapalım. Oh, çok güzel hayat varmış. Ne oluyor orada? Çekilin lan. Yataklama atlayacağım. Oh. Geleyim. Azıcık büyük yapsaydınız. Çekilin bakayım lan oradan. Açıktı. Hayat vardı be.
Bunlar yüzerken biz de yavaş yavaş videomuzu bitirelim.
Ya sana bir şey diyeceğim. Kalksana lan, ben yaptım orayı. Hadi oradan, ben yaptım. Arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Ben mi yaptım, o mu yaptı? Hı?
İzleyenler yazsın o zaman, değil mi?
Yazsın ya. Durun. Gidelim yanına. Bak sen çok kaldın ya. Hop.
Bu sesin bacağına attınız farkındaysanız.
Evet, ben de biraz takla atacağım.
Senin burada ne işin var?
Ne yapıyorsun la? Kafanı kopartırma.
Senin kafan yok. Daha ne diyorsun bana?
Benim özel olan şu kafamı göstermedin değil mi?
Yürü git. Sana vururum ha.
Özel yerimi göstermedin değil mi şu kafamı? Çok güzel olan.
Kafan derken?
Evet bak, görmüyorum önümü bile. Çok güzel işte.
Neden görüyorsun ki o zaman?
Bak. Bak.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Bu video bu kadar olsun. Zaten bu biraz sonra ölecek. Hadi bay bay.
Daha bitirmedim ama
Ne oldu?
sana bir şey diyeceğim. Bir dahaki videoda arkadaşlar ne olacağını söylemeden videomuzu bitirelim.
Ne oldu?